Erkeklerin daha çok ilgilendikleri bir alanı erkeklerin hatırlaması daha uygundur. Daha çok olasıdır. Kadınların unutması daha çok mümkündür. Dolayısıyla iki kadın hakkın zayi olmaması açısından getirilmiştir ki burada da yine adil bir durum vardır. Hava kapalı olduğunda ister kadın ister erkek tek bir kişinin şahitliğiyle oruca başlanır. Burada eşit tutulmuştur. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi şahitlikte iki şahit, iki erkek şahit olabilir ya da bir erkek iki kadın. Yani kadınların şahitliğinin söz konusu olduğu yerde Allah-u Teala şahitliği biraz daha zorlaştırmıştır. Çünkü iki şahit bulmak, üç şahit bulmaya göre çok daha kolaydır. Üç tanesi daha zordur. Peki neden bu böyledir? Bilemiyorum. Bu, burada beni dinleyenler hiçbir zaman böyle nizalı bir şeyde şahitlikte bulunmuşlar mı? Aslında özellikle taraflar arasında husumet varsa, niza varsa, tartışma varsa şahitlik çok zor bir eylemdir. Yani erkekler bile bundan kaçınır, şahit olmak istemez. Hele bir kadının böyle bir ortama sokmak ve bazen tekrar tekrar bu çağrılır. Yani şurada gidip şahitliğinde bulunursunuz, orada taraflar yine uzlaşmaz, başka bir kişinin huzurunda yine bir araya gelir, yine şahitliğe çağrılır. Kadınların işte gebelik, doğum, emzirme gibi sebeplerle müsait olmadıklarını düşünürsek sürekli o kadınları o şahitliğin içine koymak, onları o şahitlikte bulunmaya mecbur etmek aslında onlar açısından çok sıkıntılı bir durumdur ve İslam onları bunun arasına bu şahitlikten uzak tutmaya çalışmıştır. Dolayısıyla kadınların söz konusu olduğu yerde şahit sayısı artmakta, şahit sayısı artınca da haliyle başvurmak daha azalacaktır. Bir yönüyle böyle, bir yönüyle de şahitlikte bir şeyi unutmamak için sürekli o şeyi müzakere etmek, konuşmak gerekmekte. Kendi arasında insan konuşması gerekmektedir. E, malumdur ki kadın erkek kendi arasında konuşması için İslam'da haremlik, selamlık belli ölçüler vardır. Ancak iki kadın bu işin içine girdiği zaman erkekler kendi aralarında, çünkü kendi alanlarıdır ticaret, bunu rahatlıkla konuşurlar. Ancak kadın söz konusu olduğunda eğer iki kadınsa bunu kendi arasında daha rahat bir şekilde konuşacaktır. Yani bu şekilde de konuştu mu da unutma azalacaktır. Diğer bir yönden yine kadınlara ait bazı özel durumlar vardır. Mesela erkekler o konuları hep unutur. Kendilerinin daha çok meşgul olduğu, daha çok iştigal ettiği alanlar vardır. Erkekler onu unutur. Erkeklerin daha çok iştigal ettiği alanlar vardır. Onu da kadınlar unutur. Bu erkek veya kadından kaynaklı bir şey değil. Sadece uğraşmayla alakalı bir durumdur. Dolayısıyla ticaret gibi daha çok erkeklerin ilgilendiği, yani biraz önce saydığımız fizyolojik sebeplerden dolayı kadınların uğraşsalar bile hep uzak kalmak zorunda kaldıkları bir alandır ticaret. Erkeklerin daha çok ilgilendikleri bir alanı erkeklerin hatırlaması daha uygundur.
daha çok olasıdır. Kadınların unutması daha çok mümkündür. Dolayısıyla iki kadın hakkın zayi olmaması açısından getirilmiştir ki burada da yine adil bir durum vardır. Şunu da ifade edelim. Yani kadının zaten Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede diyor ki eğer bir kadın unutursa diğeri ona hatırlatsın. Eğer unutan bir kadın varsa ve hatırlayan tek kadın varsa aslında burada kadının şahitliği erkeğinkine denk tutulmuş olmaktadır. Çünkü hatırlayan zaten bir kadın var. Tabi diğerine de hatırlatmıştır ama sonuçta orada erkeğinkine denk gibi görülmektedir. Ki hayatın başka alanlarında, örneğin Hanefi mezhebinde hava kapalı olduğunda ister kadın ister erkek tek bir kişinin şahitliğiyle oruca başlanır. Burada eşit tutulmuştur. Yine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam iki kişi emzirdiği iddiasında bulunan bir kadının şahitliğiyle süt kardeşliği hükmü vermiştir. Yani dolayısıyla burada iki kadının şahitliğinin bir erkeğe denkliği meselesi genelde değildir. Biraz önce dediğim hususlarda tek bir kadının şahitliği de hüküm verilmiştir. İşte tüm bu sebeplerden dolayı burada bir kadını düşük görme durumu söz konusu değildir. Aksine kadını böyle nizalı bir meselenin şahitlikte bulunma gibi bazen husumetin ortaya girdiği, öfkenin yansıtıldığı bir ortamda kadın uzak tutulmaya çalışılmıştır ve diğer başka sebepler ve bilemediğimiz başka hikmetlere binaen bu yerine böyle bir emirde bulunulmuştur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Gönüllere inşirah olsun.